Aziz kardeşlerim, cenaze namazı müminlerin tek başlarına ve de cemaat halinde kılabilecekleri pek mübarek bir namazdır. Her namazın kılınması Peygamberimizin ifadesiyle Uhud dağı kadar sevap kazandıracak bir mübarek ameldir. Cenaze namazı Müslümanlar üzerine kılınır. Tevbe suresinin 84. ayetine göre Allah'a veya ölüm ötesine veya Kur'an'ın hükümlerinden birine veya Kur'an'daki örtülme emrine inanmayan, hafife alan kişilerin cenaze namazı kılınmaz. Cenaze namazıyla ilgili İslam geniş bir kurallar dizisi getirmiştir. Bu kurallara göre cenazeye çelek gönderilmesi, cenazenin kafa alta konularak saygı duruşunda bulunulması, görev yaptığı yer veya yerlere götürülerek cenaze başında nutuk çekilmesi, alkışlarla uğurlanması. Yahu ne büyük gaflet. Alkışlarla cenaze uğurlanıyor. Hangi ülkedesiniz ya? Nutuk çekilmesi, bando eşliğinde teşhir edilmesi, resimlerin taşınması, hatta ve hatta yüksek sesle cenaze arkasında Kur'an okunması ve yüksek sesle tekbir getirilmesi dahi bid'attir. Yapılmaması gerekir. Sevgili kardeşlerim, İslam dini cenaze namazının kadınlar tarafından kılınmasını onaylar. İslam dini cenazenin takip edilerek kabre kadar götürülmesini şartlı olarak onaylar. Yine Ümmü Atiyye'den Buhari'nin Cenaiz kitabının 30. babındaki rivayete göre An Ümmü Atiyye'te kâlet nuhina an ittiba'il cenaizi ve lem yu'zem aleyna. Bize cenazeyi takip etmek yasaklandı ama kesin kes bir yasak getirilmedi. İlk dönemlerde cahiliyet döneminin uygulamalarının etkisiyle kadınlar dizlerini ve başlarını döverler, yanaklarını tırmalarlar, yaka yırtarlar, yüksek sesle ağlarlar, feryat ederek ölünün özellikleri ve güzelliklerini açığa vururlar. İlahi kadere, düzene isyan içeren sözler kullanırlar. Bunun içindir ki İslam şartlı olarak bir yasak getirdi. Bu yasaklara riayet edilirse özellikle Kadının annesi, babası, kocası, kardeşi öldüğünde, akrabasından bir fert öldüğünde cenazeye katılmasında da bir sakınca yoktur. Yeter ki kurallara uyulsun. Ama İslam cenazenin defnini ve de cenazenin kabre konulmasını, defni tek kelimeyle ifade edelim. Pardon, cenazenin taşınmasını ve de kabre konulması defin işlemini kadınlara vermedi. Cenaze kılınması meşru ve cenaze kılınıyor. Hazreti Peygamber döneminde muntazaman arz edeceğim. Teşyi şartı olarak onaylanıyor. Şimdi örnekler vereceğim. İbn-i Hişam'ın Ciazu Resulillahi ve Defnu bölümünde, Abdurrezzak'ın Musannaf'ında şöyle deniyor. Hazreti Peygamber vefat edince onun cenaze namazını önce erkekler, sonra kadınlar topluluk topluluk halinde, sonra da çocuklar kıldılar. ثُمَّ دَخَلَ النَّاسُ عَلَى رَسُولِ اللّٰهِ يُصَلُّونَ عَلَيْهِ اَرْسَالًا جَمَاعَةً بَعْدَ جَمَاعَةٍ دَخَلَ الرِّجَالُ حَتَّى إِذَا فَرِغُوا أُدْخِلَ النِّسَاء حَتَّى إِذَا فَرِغَ النِّسَاءُ أُدْخِلَ الصِّبْيَانُ وَلَمْ يَؤُمَّ النَّاسَ عَلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem ahad. Hazreti Peygamber'in cenazesinde bir imamın ardından kılınmadı. Önce erkekler, sonra kadınlar gitti topluluk topluluk halinde ve teker teker cenaze namazını kıldılar. Kadınlar eğer cenaze namazına alışkın olmasalardı, Hazreti Peygamber'in vefatıyla birlikte giderler cenaze namazını kılabilirler miydi? İkinci örnek, Müslim'in Kitabul Cenaizinden ve de Ebu Davud'dan Hazreti Sa'd ibn Vakkas, İran Fatihi, ölünce Medine'de Peygamberimizin eşleri ve de Hazreti Aişe, Sa'd ibn Vakkas'ın cenazesinin Hazreti Peygamber'in eşlerinin evlerinin önüne, odalarının önüne getirilmesini ve cenaze namazını kılacaklarını bildirdiler. Hazreti Aişe versiyonunda Hazreti Aişe buyurdu ki: "Edhilu bi'il mescide hatta usalliye aleyhi."
فَاُنْكَرُ ذَٰلِكَ عَلَيْهَا فَقَالَتْ مَا أَسْرَعَ مَا نَسِيَ النِّسَاءُ وَاللّٰهِ لَقَدْ صَلَّى رَسُولُ اللّٰهِ عَلَى ابْنِ بَيْضَاءَ فِي الْمَسْجِدِ Süheyl ve ahi. Hazreti Ayşe ve diğer peygamberimizin eşleri peygamber mescidine getirilmesini istediler. Sa'd İbni Vakkas'ın ve getirildi. Hazreti Ayşe ve diğer annelerimiz tek tek Hazreti Sa'd'ın cenaze namazını kıldılar. Cenaze namazı mescitte kılınır mı kılınmaz mı camilerde? Şafii mezhebi bağlılarına göre bu bir içtihat konusudur. Farklı kaynaklardan yararlanıyorlar. Onlara göre kılınır. Şafii mezhebi müçtehitlerine göre içtihada açık bir alandır bu. Camide Hanefi mezhebi müçtehitlerine göre kılınmaz. Ve sahabi döneminde Hazreti Ayşe'yi kınar gibi oldular. Dediler ki hiç camide, mescitte cenaze mi kılınır? Hazreti Ayşe bunun üzerine insanlar ne de çabuk unutuyorlar. Hazreti Peygamber'in falanca filancanın cenaze namazlarını mescitte kıldığını ne zaman unuttular? Bir diğer örnek vermekle yetiniyorum. Hazreti Ömer oğlu Utbe ölünce Utbe'nin annesini cenazeye götürür, bekler ve cenaze namazını kıldırır. An Ömer'e İbn-el Hattab ennehu intezara Umme Abdillahi hatta sallet ala Utbe. Mecma'u Zevaid Babu Salatin Nisai alel Cenaiz 3. cilt 34. Rava'u Tabarani fil Kebir bi isnadin hasen. Görülüyor ki aziz kardeşlerim, sahabi kadınlar Peygamberimizin döneminde Cuma'da kıldılar, bayramda kıldılar, cenazede kıldılar. Onlara bu yolun tıkanması daha sonralarıdır. Müçtehitlerin bir fitne gerekçesini kullanarak engellemeleridir. Yoksa Allah'ın Resulü'nün döneminde ve sahabiler döneminde, Hulefai Raşidin dediğimiz dört büyük halife döneminde, Hazreti Peygamber döneminde olduğu gibi devam.